Şöyle. Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun efendim.
Az bir alabilirsin bizi. Gel abi siz de şöyle geçin.
Buyurun, buyurun efendim. Buyurun. Buyurun efendim.
Ee, şu anda Konya'nın Akşehir ilçesi e, Cankurtaran Yaylası'ndayız. Burada e, Sayın Milletvekilimiz var e, ve Kötekli Yörüklerinin e, çadırını ziyaret ediyor. Ve önce Kötekli Yörüklerinin e, dernek başkanına bir soralım. E, milletvekilimizi nasıl karşıladınız?
Efendim memnun oldum. Yani buralarda bizi yalnız bırakmadılar. Biz de gururlandık geldikleri için. Çok teşekkür ediyorum.
E, size şu anda ayran ikram ediyorlar ve e, sizin duygularınızı alalım bu konuyla ilgili.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben e, öncelikle tabii e, Yörük vatandaşlarımızın, Türkmen vatandaşlarımızın şölenini, bu mutlu gününü yürekten kutluyorum. Yörük vatandaşlarımız, Türkmen vatandaşlarımız kendi kültürlerine sahip çıkıyorlar, kendi kimliklerine sahip çıkıyorlar. Bunu yaşatıyorlar. Bunu yaparken de Türkiye'ye sahip çıkıyorlar aslında. Türkiye'nin bütünlüğüne sahip çıkıyorlar. Türkiye'nin tümüne mesaj veriyorlar. Ve e, Türkiye'nin bu anlamda e, bir harcı olduklarını, çimentosu olduklarını gösteriyorlar. Bu yönüyle tam bir dayanışma duygusu içinde bir araya geliyorlar ve o siyasi düşüncelerin üstüne çıkarak, o siyasi çekişmeleri bir tarafa bırakarak ama Türkiye'ye sahip çıkıyorlar. Bu mesaj bence çok önemlidir. Türkiye'nin tamamına, hocam sen de şöyle gel, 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 asıl gel seni alalım yani. Seni, seni bak şöyle yanımıza gel, sen de görüntüye gir. Evet, evet yani şu şu keçeyle beraber gel. Yani şöyle şeyi kapatacağız ama şöyle kapatmayalım orayı. Ha, şöyle gel. Ha. Şimdi tabii buradan aslında Yörük ve Türkmen vatandaşlarımız kendi kültürlerine sahip çıkları gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin diğer yurttaşlarına da bu yönüyle de bir örnek oluyorlar, emsal oluyorlar.
Evet.
Onların da kendi kültürlerine sahip çıkmaları, kendi kimliklerine sahip çıkmaları ama bir taraftan da Türkiye'ye sahip çıkmak. Ne yapacağız? Hepimiz kimliklerimizi, kültürümüzü yaşayacağız.
Evet.
Yörüğüyle, Türkmeniyle, Alevisiyle, Çerkeziyle, Abazasıyla, Kürdüyle hepimiz kimliğimizi yaşayacağız, kültürümüzü yaşatacağız ama Türkiye'ye sahip çıkacağız. Türkiye'nin bölünmemesi için mücadele vereceğiz. Türkiye'yi ayrıştırmak isteyenlere hep birlikte dayanışma içinde ve birlikte yaşama kültürüyle, gönüllü birliktelikle mesaj vereceğiz. Sahip çıkacağız, mesaj vereceğiz.
Evet.
Bu yönüyle sizler bu mesajı En güzel şekliyle veriyorsunuz. Ben bir e, milletvekili olmanın ötesinde bir yurttaş olarak size teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam, sağ olun. Sağ olun vekilim, çok sağ olun.
Türkiye'nin Türkiye'nin bütünlüğü adına ve eşit yurttaşlık adına sizlere ben teşekkür ediyorum. Evet. Sağ olun, var olun diyorum.
Bir sorum daha olacak.
Şöleniniz kutlu olsun diyorum.
Bir sorum daha olacak. Ee, ülkemizin şu anda e, içinde bulunduğu durum içerisinde Yörüklerin durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yörükler bu e, durumda nasıl bir...
Tabii şöyle, yani Yörük vatandaşlarımız o kimliklerine, kültürlerine sahip çıkıyorlar. Onlara elbette e, devletin, belediyelerin, özellikle belediyelerin, yerel yönetimlerin onlara destek vermesi gerekiyor. Onların kültürlerini yaşatmaları, onların sosyoekonomik olarak ayakta kalabilmeleri için onlara destek vermesi gerekiyor.
Evet.
Onların, onların hayvancılıklarını sürdürebilmeleri için onların meradan yararlanmasını sağlaması gerekiyor devletin ve belediyelerin.
Evet.
O meraların Ankara'dan emir ve talimatla birilerine verilmemesi gerekiyor.
Evet, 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 evet.
Birilerine peşkeş çekilmemesi gerekiyor.
Evet.
Bu nedir? Bu Yörük vatandaşlarımızın sorunudur. Ama onun ötesinde Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının tamamının sorunudur bu. Dolayısıyla Yörüklerin, Türkmenlerin sorunlarını da Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm yurttaşlarının sorunlarıyla beraber demokrasi temelinde, temel hak ve özgürlükler temelinde görmemiz ve değerlendirmemiz gerekir.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.